Yeni Clio her zaman olduğu gibi tanınabilir. Şasi numarası arka bagaj tabanında bulunmaktadır. Versiyona bağlı olarak yeni Clio bir stepne veya alet kitinin yanında yer alan bir lastik şişirme kiti ile donatılmıştır. Renault eller serbest kart sistemi değiştirilmiştir. Artık kapı kolu üzerinde el algılama kaptörü bulunmamaktadır. Kilit açma işlemi kapı kolu düğmesine basılarak gerçekleştirilir. Diğer eller serbest işlevleri Megane ürün yelpazesi ile aynıdır. Ön cam silecek lastiklerini sökerken, kancadan ayırmak için iki yana bastırırken tırnağı hafifçe aşağı doğru eğiniz, ardından kol boyunca lastik üzerine sıkıca bastırınız. Arka silecek lastiği yalnızca kola klipslenir. Ayırmak için yalnızca doğrudan üst kısmından çekilmesi gerekir. Ön aydınlatma ünitesinin ampulleri ünite sökülmeden çıkarılır. Ancak bu işlemi yaparken gerekli adımları daha iyi göstermek amacıyla bazı işlemleri aydınlatma ünitesi sökülmüş haldeyken gösteriyoruz. Ampulü çıkartmak için sinyal lambası duyunu çeyrek tur döndürünüz. Ön sinyal lambası ampulüne erişmek için üst kapağı sökünüz. Ampulün kendisine erişmek için duyu çekiniz. Kısa farların ampulleri H yedi tipindedir. Duyu daha iyi görebilmek için üst kapağı sökünüz. Ardından ampule erişmek için kısa far ampulünün kapağını sökünüz. Kablo demetinin bağlantılarını sökünüz ve ampulü çıkartmak için yayın klipsini açınız. Aynı prosedürü uzun far ampulleri için de uygulayınız. Bu elemanların özellikleri araç üzerine çapraz olarak yerleştirilmeleridir. Gündüz farları veya sis farları üzerinde yapılacak tüm işlemler atölyede gerçekleştirilmelidir. Bir arka aydınlatma ünitesini sökmek için önce bağlantı cıvatalarını sökünüz. Ardından bağlantı klipsini ayırmak için lambanın dış kısmını çekiniz. Arka cam sileceğinin özelliği, fasılalı çalışma şeklinin aracın hızına uygun olarak ayarlanmasıdır.
Gösterge tablosunda bir sürüş stili göstergesi görüntülenir. Sürüş stili hakkında gerçek zamanlı bilgi sağlar. Yeşil renk, esnek ve ekonomik sürüş stilini belirtir. Sarı renk, sürüş stilinin yeteri kadar esnek olmadığını, turuncu renk ise sürüş stilinin fazla dinamik olduğunu gösterir. Otomatik olarak sürüş stili göstergesi doğrudan başlatılır, multimedya sistemi ile devre dışı bırakılabilir. Eko modu, vites kolunun yanında yer alan anahtara basılarak etkinleştirilir. Gösterge tablosunda Eko gösterge ışığı görüntülenir. Eko modu, diğer birçok özelliğin yanı sıra motor gücünü ve termal konforu sınırlandırarak yakıt tüketimini optimize eden bir işlevdir. Eko modunu devre dışı bırakmak için gaz pedalına sonuna kadar basınız. Sinyal lambaları kumandalarının ilave bir dokunmalı kumanda modu bulunur. Dokunmalı mod art arda üç sinyali etkinleştirir. Uzun farların özellikleri. Motor çalışırken ve kısa farlar yanıyorken uzun farlara geçmek için yalnızca sinyal kolu kumandasını ileri doğru itiniz. Kısa farlara dönmek için kumandayı kendinize doğru çekiniz. Yeni Clio'nun multimedya seçenekleri şunlardır. R sıfır on radyo, Media Nav sistemi ve Renault R-Link sistemi. Bu sistemler jack ve U S B girişleri gibi genel işlevleri entegre eder ve harici ses kaynakları için bir Bluetooth bağlantısı gibi ortak işlevleri içerir. Ek olarak cihazlar iPod ile uyumludur. Daha önceden seyir sistemi, buna ek olarak telefon sistemi ve radyo sistemi bulunuyordu ve her biri kendine özgü kumanda ve bağlantı özellikleri içeriyordu. R-Link veya MediaNav kullanımı kolay tek bir arayüz ile bunların tümünü ve daha fazlasını sunar. MediaNav sistemi yedi inç L C D dokunmatik ekrana ve dört G B dahili hafızaya sahiptir. İhraç edilen ülkeye uygun bir yol haritası da içerir. Güncelleme işlemi U S B portu aracılığıyla gerçekleştirilir. Bu sistem halihazırda Dacia Lodgy modelinde kullanılmaktadır. MediaNav sistemi basit ve sezgiseldir.
Yeni Clio, yokuşta kalkış destek sistemine sahiptir. Araç bir yokuşta duruyorken ayak fren pedalından çekildikten sonra sistem yaklaşık iki saniye süreyle frenleri kilitler. Ardından motor torku tekerleklere aktarılırken kademeli olarak kilidi serbest bırakır. Yeni Clio, estetik, güvenlik ve araç içi konfora yönelik geniş çeşitlilikte aksesuar seçenekleriyle birlikte sunulur. Tavan çubukları takıldığında, kör cıvatalar tavan çubukları ile birlikte verilen destek cıvatalarıyla değiştirilmelidir.